Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinizde yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasibinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Nasibinizi açmak için bu yaptığımız işlem 20-25 günlük bir süreçte çevrenizde erkeklerin gözüne ya da kadınların gözüne iyi görünmenizi sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında güzel bir yere gömüyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Üzerinizdeki büyü, muska ne varsa öncelikle bunlara bakalım. Onlarla ilgili de size yol gösterimi yapacağım. Hayatınızdan giden ya da benzeri şeyler varsa bunlarla ilgili de ücretsiz yıldızname bakımında faydalanabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli.